Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi lojman içerisinde bir etkinliğimiz var. Bir rehine olayı var ve saldırı timi olarak iki noktadan içeriye giriş sağlayacağız. Harekete geçebilirsiniz arkadaşlar. Düşmeyin. Demir'in yanındakilere söylüyorum. Demir komutanın emrini dinleyin. Beni takip edin arkadaşlar. Bir dakika, dikkatli olun. Buradan bir kişi cover alarak dursun orada, bana durum bildirsin. Devamı benimle gel. Yanımda 4 kişi vardı, 2'ye indi. Nerede diğerleri? Tamam, takip edin. Ateş edin, ateş! Arkadaşlar beni vurmayın. Dikkatli olun arkadaşlar. Beni vurmayın. Dikkatli olun, ölmeyin, düşmeyin. Düşmeyin. Haydi arkadaşlar. Cover alarak girin. Beni vurmayın dostlarım. Beni vurmayın. Dikkatli olun. Ateş edin. Geri çekilin. Düşmeyin. Geri çekilin. Geri çekilin. Benim yanımdakiler aşağı in, geri çekil. Dikkatli olun.
Basın beyler, yukarı basın. Bas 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 bas.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Tamam. Benimkiler gelin buraya.
Tamam, ben hallettim. Okan komutanım, yeleğim yok, yeleğim.
Dalın içeri, dal. Dalın içeri, dal. Dikkat dikkat, düşmeyin, düşmeyin. Düşmeyin arkadaşlar, düşmeyin. Herkes aynı yerden saldırmasın. Dikkatli olun.
İlaç kutunuz var mı? Latif. Latif, ilaç kutun var mı? Yeleğim var mı?
Arkadaşlar birbirinizi sakın vurmayın. Dikkatli ateş edin. Burada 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 burada.
Tamam komutanım.
Burada beni koru. Benim arkamdakiler beni koru. İçeri rushlıyoruz. Koru. Beni koruyun. Girin içeri girin. Bizimkiler içeri girin. Maviyi vurun. Gir içeri. Bu bir emirdir. Dal içeri. Etkisiz hale getir. Tamam. Komutanım. Elle komutanım. Arkadaşlar elle komutanı emniyete alın. Üstünü silkele. Karşımdaki üstünü silkele. Üstünü silkele. Üstünü silkele. Beni duyuyor musun?
Elle komutanım gelin.
Hocam bir dakika değil mi? Tamamdır.
Komutanım emniyetli bir şekilde çıkışınızı sağlayacağım. Beni takipte kalın. Elle komutanı koruyun. Komutanı koruyun.
Komutanım gelin. Takip edin komutanım.
Arkadaşlar elle komutanın arkasını koruyun.
Tamamdır.
Emniyetli bir şekilde. Sırtını dönerek gelsin bu taraftakiler. Komutanım takip edin. Hala hareketli birimler olabilir. Dikkatli olun. Komutanım takip edin. Takip edin komutanım.
Beyler
Buradan takip edin komutanım.
öldürür müsünüz ya?
Oradan mı? Tamamdır.
Arkadaşlar çevre güvenliği al.
Tamam.
Şu arkadaşım üstünü bir temizleyebilir mi? Üstünü silkele bir. Sana bak önümdeki kişiye söylüyorum. Üstünü silkele. Çok güzel. Çevre güvenliği alarak
Beni bir öldürün beni.
takipte kalın. Komutanın etrafını sarın arkadaşlar. Can emniyetini sağlayın. Pencerelere dikkat edin. Arkadan atış yiyebiliriz. Bartu, arkadaki atışa karşı dikkatli ol.
Komutanım, ileri taraf temiz.
Tamam, sıkıntı yok. Çevre güvenliği alarak ilerliyoruz.
Tamamdır.
Komutan araca binene kadar. Arkadaşlar dikkatli olun. Evet. Elle komutan başarıyla kurtarılmıştır. Ekip, asker, hepinizin eline sağlık.
Öldür öldür. Yarım bırakma.
Evet arkadaşlar kazandık. Şöyle güzel bir poz alalım. Hepinize çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, çok güzel oldu.
Tamamdır.
Allah.
Aa, birine yanlış.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Bütün kardeşlerimin, katılan arkadaşlarımın ellerine kollarına sağlık. Saldırı ve savunma ekibinde bulunan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık.
Ne?
Bu etkinlikler devam edecek. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayan kardeşlerim varsa abone olup bildirim zilini açarlarsa videolardan en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. USNC'ye katılmak, oyuna katılmak ve bizimle beraber bu etkinliklerde yer almak isteyen dostlarım varsa Discord linkimizden bizlere Ulaşabilir, iletişime geçebilir.
Latif.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.